Herkese merhaba, iyi akşamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler iyiyiz.
Kulaklarım acıdı.
Evet, bugün ikinci günümüz. Şöyle yemekleri hazırladık.
Ekranda hamur olmuş. Hamur tozu. Değil mi?
Evet, yemekleri hazırladık. Bakalım.
Şekil olarak böyle çok şey durmuyor, şekil durmuyor ama arkadaşlar lezzet olarak gerçekten mükemmel, mükemmel, mükemmel oldu.
Evet. Ama yani biraz durgun geçiyor bizim için ama alışırız herhalde.
Belki ilk ve ikinci gün olduğu içindir, bilemiyoruz, bakalım.
Evet.
Kulaklarım gerçekten çok acıdı ya. Yer etmiş şuraya.
Benim şu an bunda acımadı. Dün çok acımıştı.
Seninkiler kepçe.
Hayır. Annem yok piyasada.
Şaka tabii ki. Arkada bekliyor. Gelecek birazdan.
Evet.
Yorulduk.
Evet, şöyle masa kuruldu. Bekliyoruz.
Tabii.
Orayı almayayım, boş ver. Siz tabii bunu bayağı sonra izleyeceksiniz. Değil mi?
Biz yayından, yayına çıktıktan sonra izlersiniz büyük ihtimalle arkadaşlar.
Evet.
Anca yetişir diyelim.
Evet.
Bahanemiz de olsun.
Aslında makyaj yapılırken yarın çekerim.
Değil mi?
Video, evet.
Ha, bana da makyaj oldu.
Bu arada nasıl olmuşuz?
Ben görüyorum, yetişemiyorum. Biraz yukarı kaldı telefonu.
Bence iyi olmuşuz hayatım. Musti ocağı temizliyor.
Evet. Evet. Burada bile tezgah bana kaldı arkadaşlar.
Evde bana kalıyordu. Hep sana kalıyor.
Değil mi? Böyle siliyorum ama artık silebildiğim kadar iyi.
Güzel sil hayatım. Tam yeter ya.
Bak silmiyor, sonra silmemiş falan demesin.
Çok güzel. Bana bak.
Hı.
Evet. Bugün turunculandık.
İlk günü çekmedik ama, değil mi?
Evet, ilk gün çekmedim.
İlk gün daha güzeldi. Pembiş pembiş olmuş.
Evet, resim de çekilmedi.
Ee, neyse çekinirsin işte.
İlk günün gazabına uğradık. Of.
Neyse şimdi çekime geçeceğiz hadi.
Hadi bakalım gidelim.
Görüşmek üzere.
Bize dua edin. Evet, bugünkü çekim de bitti.
Evet, yardım et.
Ay.
Yardım et.
Annemin başı tuttu.
Başımın ağrısından geberiyorum.
Yorgunluktan iki gündür erken kalkıyoruz.
Telefon alabiliyor musun yanına sen?
Masanın altına koyuyorum anne. Uçak modunda.
Ay.
Bugün annem pert.
Senin mikrofon nerede? Orada.
Ben çıkardım. Yaka kartlarımızı da çekmeceye koyalım.
O benim mi senin mi yavrum?
O benim kartım.
Ha.
Bana diyorlar sanıyorum.
Abi
Bizi çıkalım, hazırlanalım.
Ha.
Abiye söylesen.
Üstad, biz kıyafetlerimizi alalım.
Değiştirelim üstlerimizi.
Aha. Oradan buluşalım.
Ee,
Oh.
Pınar Hanım.
Yarım sen bana yavrum şeyi getir.
Anne. Neyi?
Yeşil çantamı getirin ben.
Tamamdır.
Ha gidelim valla.
Gidelim vallahi, yorulduk.
Hadi ben gelmiyorum oraya. Sigara.
Ee, çantanı
Üstünün üstün nerede?
Ben böyle gideceğim.
alıyorum. Çantanı alıyorum.
Kürkün?
Kürkünü alıyorum.
Kürkümü çantamı.
Tamamdır.
Yok yok.
Yok.
Çıkalım gidelim.
Yorulduk. Yoruldum.
Yani yani.
Ay. Ay bizim için çok yorucuydu.
Evet. Şimdi giyinip çıkacağız.
Evet.
Montlarımızı falan alacağız. Yine böyle gideceğiz.
Ben bunu yok çıkaracağım.
Ha, bu buranın mı?
Buranın.
Tamam.
Bana bu arada buradan verdiler bu kıyafeti. Sen değiştirmene gerek yok ki.
Ben ceketimi alacağım.
Hı.
Evet, yok ilerisi.
Yok ilerisi.
Ben yarın bir lavaboya gideyim alacağım.
Tamam ben çıkıyorum, yukarıdayım.
Tamam. Evet.
Evet çıkıyoruz şimdi. Kartları bırakıyor muyuz? Kartları bugün üçüncü gün hazırlanırken yine çekemedim ben.
Evet, biraz öyle.
Şöyle bugün çok uyumluyuz değil mi?
Evet. Uyumlu muyuz?
Uyumluyuz.
Tabii ki de.
Resim çekinelim bol bol.
Resim çekinip Instagram'a atarız arkadaşlar.
Biz yemeklerimizi yaptık bugün.
Çok susadım ya, çok susuyorum burada. Niye?
Çünkü hem oluyor.
Olabilir.
Bugün üçüncü günümüz. Ay, yemeklerimiz hazır. Şimdi bir mola verdik.
Şimdi sunuma.
Sunuma geçiyoruz.
Bizim yemekler bakalım ne alemde.
Evet.
Bakalım.
Masa hazırlanıyor. Ve masamız. Heyecanlı mısın Musti Bey?
Evet. Bugün menüde ne var? Şefin tavsiyesi. Şef, şef bir tavsiyede bulunmadığı için o da bilmiyor.
Söylemiyoruz.
Değil mi?
Spordan bir resim çekinelim. Değil mi?
Hadi inşallah.
Yaktın bizi anne.
Ha anne, yaktın bizi.
Yaktın.
Ortalığı karıştırdı bu.
Haşladın bizi.
Var.
Ha.
Bizi bizi. Ama hamuru güzeldi ya, ben ben hep söylüyorum yani.
Allah Allah.
Anne tadı gerçekten iyiydi. Doğru diyor.
Güzeldi. Ha.
Doğru yalan söylüyor. Sen kırmayacağız.
Doğru yalan söylüyor.
Güzeldi ya. Ben bilmiyorum aşkım, ben kapalı kutuya gidiyorum oraya.
Ya tabii ki de.
Ben ne bileceğim kimin ne yaptığını.
Şimdi şimdiki yemeğe gittik.
Ha.
Ay gidiyoruz.
Gittik.
Değil mi anne?
Gittik ya.
Aynen.
Bugün seninle sarı kırmızı olmuşuz ha.
Evet. Aynen.
Ay
Bugün yirmi üç Nisan çünkü.
evet annem çok güzel olmuşsun ama.
Ha.
Gerçekten mükemmel.
Evet. O zaman böyle mi takılayım ben acaba hep? Ama öbür, öbür türlü de güzel diyorlar.
Özüne dön. O da çok güzel ama sen e, seni bildim bileli sen ama hep böylesin.
Ha. Ya bakımlı.
E, tabii ki de.
Bakımsız ağzıma. <laughs>
Makyajın, saçın. Ama başörtü de yakışıyor, yakışmıyor değil.
Evet, evet. Aynen.
Onu yemeklerde tercih edelim.
Aynen. Aynen bir tane. Tamam o zaman kuaföre götürürsün beni. Yani iki üç günde bir.
<laughs> Götürürüm anne, canın sağ olsun.
Ha, ne oldu şimdi böyle öksürük tuttu?
<laughs> Şaka yapıyorum, götürürüm canın sağ olsun.
Evet. Tamam aşkım.
Para senin kölen olsun.
Canım benim. Tamam git hadi. Mus, mustilav yok.
Girecek misin sen?
Ne yedim de şey yapacağım.
Tamam.
Daha yeni bir çekim.
Ay evet ya. Hadi gidelim yemeğe.
Ah. Çekimdeydik tabii, normal. Ay.
Aha.
Buldun mu kartını?
Buldum buldum. Heh.
Evet. İnşallah güzeldir yemek anne.
Güzel ya buranın yemekleri.
Evet güzel ama yine de daha güzeldi.
Aha. Bugün de güzeldi. Aynen. Heh.
Ay.
Aha.
Yorulduk ama anne.
Evet.
Ayaklarım ağrıdı benim.
E, kolay değil. İnsanlar da yoruluyor nasıl görüyorum kamera arkasında.
Tabii ki de.
O kadar kişiyle uğraşmak hiç kolay değil vallahi.
Değil.
Ya.
O zaman biz yemeklerimizi alalım. Yemeklerimizi aldık, başladık bile.
Evet.
Şöyle.
Kereviz, kuru fasulye, dolma biber.
Hepimiz farklı farklı.
Pilav.
Aynen.
Bize afiyet olsun.
Hı.
Evet, bugünkü çekimimiz de bitti çok şükür. Üstümüzü değiştirip artık evlerimize gidiyoruz. Çok yorulduk.
Çıkarsana çay sen kendin aldın da ben almadım.
Bir, bir sen sallar mısın? <laughs>
Ama bu senin <laughs> şey kocan görüntümüzü bozuyor.
Şu an saat sabah yedi buçuk falan, sekiz oldu.
sekize geliyor neredeyse.
sekize geliyor. Bizi aldılar ve çekime doğru gidiyoruz.
Kanala doğru gidiyoruz bakalım, daha Pınar'ın bir buçuk saatlik işi var.
Evet.
Makyaj makyaj falan filan derken
Biraz uykusuzuz.
Pınar zaten makyaja giriyor çıkıyor, bir kere daha aşık oluyorum filan diyormuş. Şaka tabii.
Diyormuşuz.
Tabii ki de şaka.
Yani şimdi gidelim.
Bu iş nasıl da bakıyor görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Tabii ki de.
Gülümse çok kötü vuruyor.
Arabada da çekmeyelim.
Ekranda parlamasın.
Ne?
Sen hoş.
Duymuyorum ki sizi.
Biz nereye gidiyoruz?
Biz nereye gidiyoruz? Çok güzel yere gidiyoruz. Çok güzel vakit geçiriyoruz.
Evet.
O zaman görüşmek üzere.
Her şey harika, muhteşem.
Üç.
Ama kısa sürdü işte.
Evet.
İnşallah biz dinleneceğiz. Biz istedik. Çünkü izinden dolayı babamız.
Beş.
Evet.
Gimbalım yok mu böyle tutayım sabit? Sallanıyor.
Ama ben sana.
Hadi.
Benim
Arabamız, arabamız, güzel arabamız.
Vallahi arabamı özledim ya.
Ay vallahi.
Ay, üç, üç günden beri ilk defa biniyorum ha daha yeni.
Üç gün mü, beş gün oldu.
Üç gün mü oldu? Beş gün oldu.
Beş gün oldu. Hatlar karışıyor mu size?
Evet. Evrim döndü.
Her şey çok güzeldi. Her şey, her güzel bir şeyin bir sonu vardır.
Tıpkı bunun da olduğu gibi.
Kesinlikle.
Evet.
Ee, videom böyle karman çorman oldu birazcık.
Evet.
Beş günün karışımı oldu.
Olsun, kısa kısa çekebildiğim kadar çektim. Ben de çok video çekemedim açıkçası. Çünkü e, beni bir o yana götürüyorlar. Bir makyaja, bir giyinme odasına. Yani sürekli bir koşturma içinde olduğumuz için telefonu da elime alamadım açıkçası.
Aynen öyle. Alsak da çekemedik. Çeksek de internet çekmedi. Bir şeyler olmadı falan filan.
Aynen öyle ama bugün de güzel geçti. Her şey güzeldi yani. Şimdi e, evimize geldik. Annemle bir çay içtik. Değil mi Ayhan?
Evet evet.
Eve gideceğiz.
Eve kalktık, eve gidiyoruz arkadaşlar.
Eve gideceğiz. Çok işim var.
Hafta sonu, hafta sonu kalanı.
Eş, aynen. Eşyalarımız dursun. Acelesi yok zaten.
Aynen.
Şimdi acıktım mı açıkçası? Çok acıktım. Bir şeyler alacağız.
Tamam yavrum. Sarsıntılı yerden geçiyoruz arkadaşlar. Hemen geliyoruz.